Nusret Bey ve arkadaşları geldiler efendim. Baş üstüne. Ekrem Bey sizleri bekliyor, buyurun.
Hoş geldiniz beyler. Buyurun oturun. Bu son ihaleden sonra herhalde artık siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Bundan böyle aramızda hırlaşma yok. Tek bir düşmanımız var. Ortak bir düşman.
Er Yılmaz Holding.
Daha doğrusu Salih Eryılmaz.
3 ay sonraki baraj projesini de Er Yılmaz Holding'e kaptırırsak bizim sonumuz olur. Ama bir de tersi olursa onu allak bullak edecek bir şeyler bulmalıyız. Bir küçük açık, bir püf noktası. <laughs> Bu baş belasının mahvolmasını bu akşam kutlayalım.
Buyurun efendim.
Bu akşam için Baküş'te bir masa ayırtın bana.
Neden orası?
Orada dinlemek istediğim bir şarkıcı var.
Bora, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden içeri girmedin?
Şimdi geldim. Serpil, sana bir haberim var. Yarın şirketin sahibi bizim filmi seyredecek. Sen de geleceksin.
Ben gelmesem daha iyi olur.
Neden?
Korkuyorum Bora. Çok korkuyorum. Ya beğenmezlerse?
Beğenecekler yavrum. Çok beğenecekler. Yarın senin için yeni bir yaşamın başlangıcı olacak.
Girin.
Ekrem Bey bu defa bu küçük armağanı kabul edeceğinizden emin olduğunu söyledi.
Bu Ekrem Bey yanlış kapı çalıyor. Yüzüğü ona geri ver.
Ama Serpil Hanım.
Bunu ona geri verin dedim.
Kim bu Ekrem Bey?
Zengin müşterilerden biri olmalı. Önce çiçeklerle başladı. Şimdi iş pırlanta yüzüğe geldi. Parayla her şeyi halledebileceğini sanan saygısızın biri.
Üzme kendini. Yarın her şey düzelecek. Kurtulacaksın buralardan.